Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Küçükçekmece ilçesindeyiz. Halkalı taraflarını yapmaya çalışıyorduk. Halkalı'nın merkeziyle ilgili şöyle buradaki ana caddeyi, sanayileri, mahalle aralarını vesaire yaptık. Buradaki üniversitemizi ve e, site toplu konut bölgelerini vesaire yaptık. Tabii burası kalabalık bir bölge. Buranın toplu ulaşım ayağını çözmemiz gerekiyor. Onun için şu parselde dolanan bir hattımız var. Kalabalık bir hat. Bu hattı şöyle inşa edeceğiz. Onu bir bağlayacağız. Ondan sonra da bu taraftaki muhite devam edeceğiz. Şu an aklımdan geçen şey bu. Şöyle otobüs hattımıza geliyoruz. Bayağı bir alan gezecek bir hat bu. Şöyle oh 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 mesafelere bak. Şöyle gelecek. Hadi buradan böyle direkt gitsin. Şöyle gelecek. Şöyle gelecek. Böyle gelecek. Buradan şöyle gitsin. Şöyle. Böyle gelecek. Böyle gelecek. Ana cadde neresi burası? Böyle gelecek. Böyle gelecek. Böyle gelecek. Buradan böyle gelecek. Buraya gelecek. Burası. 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 Burası bayağı uzunca bir hat olacak bu. Burası. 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 Oh oh oh. Burası. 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 Aksaray. Burası buradan dönecek. Beyazıt ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Tabi bu trafikten bu otobüs hattı çıkabilecek mi onu da bilmiyorum ama. Topkapı. Buradan E beşe çıkacağız. Buradan böyle. Oy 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 oy. Böyle. Buraya. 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 Hadi az kaldı buraya. Bütün E beşi kat ettirdik hatta. Buraya. Buraya. Buradan içeri girecek. İnşallah doğru yerden götürüyordur hattı şu an. Yanlış yaptıysak bayağı uğraşacağız.
Gelecek buraya, buraya, buraya ve böyle tamamlayacak. Bu hattımız bizim meşhur seksen dokuz K S S Hastanesi Aksaray hattımız olacak. Şimdi ben buna körüklü Mercedes vermek istiyorum ama aracı daha tamamlayamadım. Onun için şöyle körüklü seçeneğimiz bizim sadece şunda var. Bunu vereceğiz. Otobüs olarak on dokuz tane demiş ama biz şöyle bir sekiz araç körüklü verelim buna. Bunlar takılsınlar. Şimdi biz muhitte neler yapmamız lazım? Şöyle bir bakalım. Bolca siteler var. Şöyle şu burada bölgede bir site olacak. Şöyle bir giriş yapalım burada. Aslında hastane sanki yol buradan gidiyor. Biz yanlış yerden geçirdik. Şöyle burayı dolanacak aslında, orayı değil. Nereden gireceğiz içeriye? Şöyle, böyle, böyle. Buradan buraya çıkacağız, değil mi? Bu tarafta değil. Sonra nerede siteler var? Şuradan bir giriş var. Şöyle gireceğiz. Tam bu şekilde değil ama yani biz şöyle bir rotayla tamamlayalım burayı. Bunu da buna bağlayalım. Buradan da bu site için gidelim. Şuraya mutlaka bir giriş vermemiz lazım bizim. Şöyle bir şey yapalım bunun içinde. Bayağı büyük bir alana hükmedecek. Şurası ne? Burası zaten öyle boş bir alanmış. Biz bu hemen otobüs hattımızı düzeltelim tekrar. Böyle. Şöyle yapsak herhalde problemimiz çözülüyor. Evet, yani aslında şu içerilerden geçirmek lazım bu hattı ama burada öyle bir şey yapalım biz. Şurada içeri sokalım bunu. Burada da buraya sokalım. Her tarafın yolcusunu alsın. Şimdi ta yukarıdan başlayacağımız zaman burada böyle büyük bir site var. Buranın hakkına böyle güzel bir alçak katlı site formatı yakışır. Bilmiyorum kaçak katlı binalar var burada ama böyle bir site koyacağım ben buraya.
Şimdi şuraya bir okul verelim. Şöyle bir okul burada yerini alsın. Site nereye kadar devam ediyor? Biraz daha devam ediyormuş aslında. Devamı nasıl ettiririz? Şöyle bir yol daha çıksak olur mu acaba? Neden olmasın? Tamam, yani bayağı sıkışık sıkışık güzel bir site buraya oldu. Yan tarafına gelelim bakalım. Burada şimdi bizim hastanenin olduğu bölge var. Müstakil büyük binalar var. Şimdi şuraya büyük bina demişken hemen bir tane büyük bina verelim. Şöyle bir grup verelim. Buraya da bir grup verelim. Şuraya da hastaneyi koyacağız ama hastane, şuraya bir hastane bloğu vermiştik. Bundan koyabiliriz. Şöyle büyükçe bir hastane formatımız var. Buraya yakışır bence. Bunun karşısında da şöyle bir park yeri verelim. Burayı böyle bunlar güzelce doldursunlar, değil mi? Alt taraflarına geçiyorum bu muhitin. Böyle yine burada Toki benzeri binalar var. Okullar var aralarda. Ee, şuraya da bir yol versek, buradaki siteleri kapatsak fena olmaz. Şimdi Toki binamız burada. Nasıl yapabiliriz? Şuralardan birkaç tane yol vereceğiz biz. Yani başka çaresi yok. Şöyle bir tane vereceğiz. Bunun etrafını onlar dolduracak. Lakin otobüs durağımız bizim bu tarafa kaçtı. Bunu buraya alacağız. Ne yapıyorduk? Toki. Şöyle. Burada yine alçak katlı binalar verebiliriz. Şöyle bir grup veririz. Araya da yeşillik koyarız. Yapacak bir şey yok. Şöyle birazcık daha aralarını açsak sanki daha iyi olur. Buradaki parselde de böyle büyükçe bir site var. Bence onu bu olarak değerlendirelim. Yine yüksek site formatımızdan şu gruptan verelim. Buraya da bir Grup. Şimdi buralara birazcık da böyle alışverişle ilgili falan bir şeyler versek aslında fena olmaz. Şuraya bunu verelim. Buraya bunu verelim. Buraya da bunu verelim. Şöyle bunu verelim. Sitelere devam edelim. Tamam, çok güzel. Burada ne var? Burada da aslında onlar devam etmiş. Yüksek siteler vesaireler var. Şöyle yeni bir binamız vardı bizim. Hemen ondan koyuverelim buraya mesela. Şöyle bir yapıyla böyle süper olur. Yalnız şu taraflara bir yere bir itfaiye versek fena olmayacak. Şurası bence itfaiye için gayet güzel bir lokasyon. Son olarak şuradaki parseli tamamlayalım. Burada da böyle bu tarafında da Toki benzeri yerler var. Burada da böyle sanki spor alanı mı diyeyim, üniversite mi diyeyim, öyle bir yer var gibi sanki. Biz birazcık şuraya sporla ilgili bir şeyler koyalım madem öyle. Şimdi gözümüzün önüne geldiyse yapmadan geçmeyelim. Bu tarafı yeşillendiririz. Şöyle birer atmalı sistemle. Süper oldu diyemem ama oldu. Burası bayağı inşaatlık geniş bir alan. Şimdi buraya nasıl bir format ilerleyelim? Biz burayı yeşil alan olarak bırakalım. Çok bina kurduk zaten son dönemde. Şöyle yeşil alan olarak tamamen burası kalsın. Tamam. İstediğimiz formatta ağaç dikemediği için Evet. Burada ne vardı? Yani burada da üniversite binası mı diyeyim, ne diyeyim, böyle değişik bir şeyler var. Ne olduğunu bilemedim. Şimdilik orası yeşil alan olarak kalsın. Şurada bir parselimiz var. Burası ortada kaldı. Bunu bir mutlaka bitirelim. Çok güzel. Burada bir Toki grubu var. Burada da böyle ayrı bir yerleşim bölgesi daha var. Yolu yanlış yerden mi geçirdik ya? Yok, yol doğru yerde ama Toki iki tarafına da mı geçiyor? Evet, Toki iki tarafında da var. Hmm. Toki iki tarafında da var. O zaman şöyle gelelim. Buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Orası değil. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört öyle mi? Zannedersem Toki'nin merkez şeyi burası. Zaten kalabalığı da bu oluşturacak gibi gözüküyor. Parkımızdan bir tane verelim. Şu alışveriş yerinden koyalım buraya da bir iki tane. Evet, burada da bir sitemiz var. Hatta şuraya şöyle bir şey yapsak olur mu acaba? Tamam, süper. Vallahi bu Toki binasını sevdim ben ya. Tam tam Toki'lik bina. Son parselimiz. Burada da güzel güzel yüksek binalar var. Hemen yüksek bina formatımıza uygun binamızı bulalım. Şu beyaz binalardan bu tarafta yok. Süper. Şunu alalım. Evet, güzel. Şimdi bir hastaneye bakalım. Hastane o tarafı kapsamış. Bir tane de zaten burada hastanemiz var. Şöyle start'a basınca gelecek. İtfaiye koyduk. İtfaiye bu bölgede itfaiyemiz yok. Şu bölgeye bir tane itfaiye verelim.
Hmm, bu taraflarda hiç yokmuş. Burası neresi şu an? E beş mi burası? Ha, E beş. Vallahi aslında itfaiyenin konulacağı bir alanda yani tıkım tıkıl iş yapmışız. Şuraya bir itfaiye koyalım bari. Bir itfaiye koyalım buraya. Şöyle itfaiye kalsın. Bizim şeyimiz ne alemde? Su. Ha, su işi sıkıntıya girmiş. Şimdi gelelim bu bölgeye. Suyla ilgili bayağı bir işimiz varmış bizim ya. Su işleriyle hiç ilgilenmemişiz. Şuraya alsın. Buraya alsın herhalde. Artık yetişir. Bayağı büyük bir alan inşa ettik yine. Şu aralardaki alanlara yeşillik koyalım. Bayağı da büyük üniversite yaptık. Üniversitede durumumuz nasıl acaba? Üniversite iki yüz binlik kapasitemiz var. Lise elli bin. İlkokul kırk beş bin. Üniversitede bayağı çok üniversite yapmışız demek ki. Şu kısımlar kaldı. Bunları da artık şöyle şu bölgeleri falan da böyle bir elden geçireceğimiz bir versiyon yaparız. Oralarda tamamlarız diye umuyorum. Biz buralara hiç dolmuş şey koymadık yalnız. Şuraya bir yere bir dolmuş şey koyalım da şu hastanenin bölgesine koyalım olmazsa. Sen buraya sığıyor musun? Vallahi süper sığdı. Senin aracın da şöyle bizim bej rengi minibüslerden olsun bari. Kocaman da hastane koyduk. Ha, hastanenin aracını seçmemişiz. Electricity. Ha, elektrisity'si yok. Vallahi şuraya bir enerji şeyi bağlayalım da. Trafo binası. Şurası trafo binası olarak hizmet versin. Ama biz yine bir enerji çekelim şöyle. Bu bölgeye neredeydi bizim bir enerji hattımız vardı.
Şöyle bir enerji hattı da burada dursun, değil mi? Güzel kamyonlar, mamyonlar gayet aktif bir şekilde çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu haftaki etapımızın da sonuna geldik. Küçükçekmece ile ilgili, Küçükçekmece ilçesi ile ilgili iki haftadır hemen hemen altı bölüm yaptık. Bir üç bölümlük daha kısmımız var. Özellikle Atakent tarafında, Halkalı'nın üst tarafı, İ E T T garajının olduğu bölgeleri vesaire de tamamlarsak herhalde haftaya Küçükçekmece'yi de inşallah tamamlamış olacağız gibi gözüküyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.